İklim değişikliğinin dünyamızı sadece çevresel olarak değil, aynı zamanda siyasi ve sosyal açıdan da nasıl şekillendirdiğini keşfetmeye hazır mısınız? Jeopolitik gerilimlerin, sosyal eşitsizliklerin ve iklim kaynaklı yerinden edilmelerin karmaşık ağına dalalım ve coğrafi bilgi sistemlerinin, GIS, bu zorlukları anlamak ve çözmek için nasıl güçlü bir araç olabileceğini keşfedelim. İklim değişikliği sadece bir çevre sorunu değil, aynı zamanda derin bir jeopolitik krizdir. Sıcaklıklar arttıkça ve hava koşulları değiştikçe, iklim değişikliği bir tehdit çarpanı olarak hareket ediyor, mevcut sosyal, siyasi ve ekonomik gerilimleri şiddetlendiriyor ve tamamen yeni gerilimler yaratıyor. En acil endişelerden biri kaynak kıtlığıdır. Dünyanın birçok yerinde temiz suya ve verimli tarım arazilerine erişim giderek daha sınırlı hale geliyor. Bu durum, su havzalarını paylaşan ülkeler arasında ve temel ihtiyaçlar konusunda zaten eşitsizlik ve rekabette zorlanan topluluklar içinde çatışmalara yol açabilir. Örneğin, Mısır, Sudan ve Etiyopya arasındaki Büyük Etiyopya Rönesans Barajı'na ilişkin gerilimler, iklim kriziyle yakından bağlantılıdır. Nil Nehri, değişen yağış düzenleri ve artan buharlaşma oranları nedeniyle giderek daha öngörülemez hale geldikçe, su güvenliği ulusal bir hayatta kalma meselesi haline geldi. Etiyopya, barajı kalkınma ve enerji üretimi için hayati önemde görürken, Mısır bunu birincil su kaynağına doğrudan bir tehdit olarak görüyor. Bu durum, iklim baskısının bölgesel rekabetleri nasıl alevlendirebileceğini ve diplomatik müzakereleri nasıl karmaşıklaştırabileceğini gösteriyor. Yükselen deniz seviyeleri, küresel istikrarı daha da karmaşık hale getiriyor. Kıyı bölgeleri ve alçak rakımlı ada ülkeleri, su altında kalma riskiyle giderek daha fazla karşı karşıya. Bazı durumlarda tüm topluluklar yer değiştirmek zorunda kalabilirken, diğerlerinde ise değişen kıyı şeritleri deniz sınırları ve açık deniz kaynakları üzerinde anlaşmazlıklara yol açıyor. Bu değişiklikler, diplomatik gerilimlere ve hatta uluslararası çatışmalara neden olabilir. Bu iklim etkilerinin yükünü ise özellikle düşük gelirli veya siyasi olarak istikrarsız bölgelerde yaşayan savunmasız nüfuslar çekiyor. Aşırı hava olaylarından gıda güvensizliğine ve çevresel bozulmaya kadar bu insanlar orantısız şekilde etkileniyor. Bu baskılar arttıkça birçoğu isteyerek değil, zorunluluktan göç etmek zorunda kalıyor.
Artan sayıda iklim mültecisi, evlerini ve geçim kaynaklarını kaybetmenin yanı sıra, yeni ortamlara uyum sağlama zorlukları gibi karmaşık sorunlarla karşı karşıya kalıyor. Bu zorluklar ise bölgeleri daha da istikrarsızlaştırıp yeni toplumsal gerilimler yaratabiliyor. İklim değişikliği şiddetlendikçe, göç etmek zorunda kalan insan sayısı da artmaya devam edecek. Bu iklim göçmenleri ya da iklim mültecileri, evlerini, geçim kaynaklarını, eğitime ve sağlık hizmetlerine erişimlerini kaybetmek de dahil olmak üzere birçok zorlukla karşı karşıya kalıyor. Ayrıca, yeni topluluklara uyum sağlamakta da sık sık güçlük çekiyorlar, bu durum ise kamu hizmetleri üzerinde baskı oluşturup toplumsal gerilimleri körükleyebiliyor. Bu bağlamda, coğrafi bilgi sistemleri, CBS, vazgeçilmez hale geldi. CBS, çeşitli veri setlerini entegre etmek, karmaşık ilişkileri görselleştirmek ve iklim değişikliğinin etkileriyle ilgili mekansal desenleri analiz etmek için bir çerçeve sunar. Kırılgan kıyı şeritlerinin haritalanmasından insan göçü akışlarının izlenmesine kadar, CBS bu gelişen krizle ilgili hayati içgörüler sunar. CBS, yalnızca bir gözlem aracı olmanın ötesinde, eylemi de destekler. Hükümetlerin, kuruluşların ve toplulukların kanıta dayalı politikalar geliştirmesine, kaynakları en çok ihtiyaç duyulan yerlere tahsis etmesine ve hedefe yönelik uyum ile azaltım stratejileri tasarlamasına olanak tanır. CBS sayesinde altyapı, nüfus yoğunluğu ve çevresel risklerle ilişkili iklim kırılganlıklarını mekansal ölçekte değerlendirerek etkili karar alma süreçlerine bilgi sağlayabiliriz. Öğrencilerinizi bu küresel zorluklarla başa çıkacak araçlarla donatmaya hazır mısınız? Eğitmenler için hazırladığımız CBS kaynaklarını keşfedin ve bir sonraki nesli daha sürdürülebilir ve adil bir gelecek inşa etmeleri için bilgi ve becerilerle donatmak üzere bize katılın.